Allah Resulü ilim bir emanet. Allah Teala bunu ilim talebelerinden sonra ulemaya verir. Onlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme varis olurlar. Hakikati her durumda, her zamanda söylerler. Sağa sola, öne arkaya, onun bunun rızasına bakmazlar. Müslüman canını verirken de Allah'ın rızası der. Ve minen nâsi men yeşrî nefsehu ibtigâe merdâtillâh. Canını verecek, Allah'ın rızası der. Peki malını verecek. Ve mesellezîne yunfikûne emvâlehum ibtigâe merdâtillâh. Allah rızası için verir. Onun için gece karanlığında esnafımız yüzünü gözünü kapattı. O halde gittiler, o halde sadaka verdiler. Onun için sadaka taşları üzerine gece yarılarında kalktılar. Sadakaları bıraktılar. İnsanlar görmesin, riya buna karışmasın diye. Allah rızası için her ne yapıyorsak onun için yapabilmek. İşte bu ilim talebeleri meydan yerine çıkacaklar. Hak adına, hakikat adına konuşacaklar.